Fikriye, mektubundaki her kelime, her harf çengel olup takıldı beynime. Şu bir haftadır ne yedim, ne içtim bilmiyorum. Tek bir cevabın her şeyi bitirir. Bana tek bir şey söyle. Çocuk. Çocuk Fikriye. Bizim mi?
Arif Balkan'la görüşecektim.
Uy. Arif abinin ziyaretçisi misin? Ver bakayım kimliğini ver. <laughs> Ee, gel böyle uşağım, geç geç geç. Gel gel. Ha. Nereden geliyorsun?
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu kadın milleti var ya çok büyük nankör. Bana babaannem derdi. Sap döner, kervan döner, gün gelir, hesap döner oğlum derdi de dinlemezdim. Bodrum'da ben bunlardan kaçacak delik arıyordum. Bugün bir tanesi ziyaretime gelmiyor.
Gelmezsen be küspe. Sen askerde bekleyecek adam mısın? Sen şimdi askerde kaçıyı beklettin, ziyaretine geldi. Ondan sonra ne olacak? Askerlik bitecek, gördüğün ilk el kaydan kancıyı anında taca atacaksın. Oh ne güzel.
Asker! Ben size bölüğünüze gidin demedim mi? Ha? Ziyaretçiniz yoksa burada duramazsınız. Hadi doğru bölüğünüze. Üstünüze de değiştirin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gidelim var ya. Burada da mı be ya? Burada da mı be ya?
Hadi hadi hadi.
Uy. Arif abinin ziyaretçisisin ha. Nesi oluyorsun ula?
Ya uzaktan bir tanıdığıyım.
He. Yani hamsinin suyunun suyuyum diyorsun. <laughs>
Çavuş! Ne sohbet ediyorsun? Kim bu?
ee, komutanım Arif Balkan'ın ziyaretçisidir. Kimliğini kontrol edip içeri aldım.
Üstünü aradın mı peki?
Yok komutanım, aramadım.
Ara. Üstünü aramadan içeri alma.
Emredersiniz komutanım.
Üstümü mü arayacaksınız?
He.
Yok tamam ben gideyim.
Ula uşağım dur bir dakika dur. Bana bak. Gıdıklanıyor musun yoksa? Ula ben bildiğin o nizami nöbetçilerinden değilim. Böyle fenli bir şekilde gıdıklamadan üstünü arayacağım.
Yok tamam benim gitmem lazım zaten. Geç kaldım ben.
Ula... Uy. Ula bıçağımı düşürdü.
Kim bu çocuk?
Şey, e, Arif Balkan'ın ziyaretçisidir.
Ne? Beyler. E bu pale Arif abiye zarar vermeye gelmiş olmasın bu bıçaktan falan?
Olur mu olur ha. Çocuk!
Gelin gelin. Gelin. Geçin şöyle. Hah, salonda burada.